Vara karılmadan önce neydim? Varlığa düşüp de özü yitirdim. Evvel bu alemi hiç bilmez idim. Hiçlik makamında benlik diledim. Benliğe lanettir yolun erkanı. Ne krallık ne de sultan makamı. Nefise bağlanan her bir adımı benden çok uzağa gitsin istedim. Giden menzil alır, erer kemale. Yolun sırrın çözer, uymaz gafile. Düzü yokuş olsa durmaz saniye. Zamanı mekanda vakit eyledim. Vakiti ömüre eylerler nakış. Bilmem ki kiminle bu bitmez yarış. Kazanıp kaybetmek büyük aldanış. Aldanan gönüle vicdan istedim. Vicdanı hırsına esir ederler. Hal içinde türlü hali eylerler. Dertleri dinlemez, derdin söylerler. Lokman'dan dertlere deva diledim. İyi günler. Ben Devrim Acar. İnsani Şiirler kitabımla Hanifi Çelik abimi ziyaret ettik. Onun kitabını imzaladık gördüğünüz gibi. Satılan her kitaba bir ağaç, her ağaç bir öğrenci yetiştirsin diye sosyal sorumluluk üstleniyoruz. Teşekkürler.